Dünyanın en yaşanılabilir şehri Viyana'dan selamlar. Bugün bir turist gibi Schönbrunn'u gezeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan at? Yani bir faytondan gitmek çocuklara beş euro, yetişkinlere dokuz euro. Wo, wo macht man die Rundfahrt?
Schlossgarten.
Nur im Garten?
Ja, nur im Garten.
Onu yapabiliriz bak, faytona binebiliriz. Görüyorsunuz, her yerdeyiz. Bu kim acaba? Sisi. Sisi üzerine e, güzel konuşmuyorlar. Gıcık bir kadınmış. Darf man da filmen o?
Na na, keine Fotos, kein Film.
Tiket alabiliriz, girebiliriz ama çekim yasak. Her tarafta bu engelle karşılaşıyoruz. En yaşanılabilir şehir ama en video çekemediğin yer.
Nämlich die Schlosskapelle.
Aha.
Also wenn ihr wollt, könnt ihr gerne kurz reinschauen, weil die Gruppe ist noch nicht da.
Wirklich, da, da dürfen wir kurz rein?
Ja, gerne, weil gerade da steht's, also sehr gerne.
Boah, das ist aber... Das ist... Da dürfen wir auch reinschauen, oder?
Sich die Leute vor, da werden die Dinge vorbereitet.
Das, das ist alles so alt, oder? So alt wie das Gebäude circa.
Nicht alles, aber, aber sehr vieles. Ich
Danke, sehr lieb von Ihnen. Danke. üç yüz senedir bu güzel yapıt ayakta duruyormuş. Enteresan. Çek Enes, çek. Şu güzelliği çek. Şuradan çaktırmadan içeriği çekelim ya. Ne diyorlardı Beşiktaş'ta stadın dışından izleyenlere? Aha da Beleştepe. Orijinal beton kullanmışlar kanka.
Buraya acaba kaç para gitmiştir?
Buraya yedi yüz elli milyar. Evet, şu an girişten bakılırsa sağ tarafına doğru gidiyoruz. Sağ tarafta da ne var? Hayvanat bahçesi var benim bildiğim kadarıyla. Çocuk müzesi de varmış. Kindermuseum. Children's Museum. Museum. Nasıl deniliyor İngilizce? Museum. <laughs> Çek hacı çek. Meiner Ehefrau Yvette Rosinger in Liebe gewidmet. Adam karısına burayı şey yapmış ya. Ne aşklar var Enes. Şu an utandım kendimden. Dünyalar üzerinde cennet yani, her taraf yemyeşil, çiçekler.
Sana bilmediğim bir şey söyleyeceğim.
Schloss Schönbrunn'un yüz ölçümü ne kadar onu da editte size söylüyorum. Schloss Schönbrunn'un arka tarafı bu şekil. Kanka hayatımda ilk defa bu kadar devasa bir şelale görüyorum. Bak şu tepedeki Zeus'un babası galiba.
Aynen bak.
<laughs> Oğlum Avusturya'nın tarihinde Zeus var mıydı ki? O Yunanlar değil mi? Romalı, Romalılar mı? Rumlar mı?
Buraya bedava giriliyor bir de ya.
Yani buralara bedava giriliyor. Türkiye'de olsa kapıda alırlardı parasını.
Aynen ben
Yemin ediyorum harika ya. Şu an var ya update oldum ya. Bir kendime geldim ya. Bu şehrin ortasında bir doğa ya. Yemyeşil, tarih dolu. İnanılmaz, mükemmel. Şırıl şırıl. Görüyorsunuz. Evet, bu yokuşu şu an sizler için YouTube'a güzel video çekebilmek için bakın bu yokuşu çıkıyor. Siz bana bir like'ı, yorum yazmayı ve abone olmayı çok görüyorsunuz. Ayıp ya. Tabii bu işin şakası. Adamın dibisiniz. Köy göründü. Maria Therese Augusta Imperantip Erect. Bu tam şey değil mi? Rumların yazısı. Restoran varmış burada. Yani bir şey içeriz. Öbür taraftanmış. Ha, bahçeye gidelim. Ne içelim kanks? Bir kola iyi gider. Kahvaltılar, sıcak tatlılar, soğuk tatlılar, yemekler, içecekler, fiyatları görüyorsunuz. Bakın, bilmeyenleriniz için Allah'ın bize bir hediyesi. Musluktan su içebiliyoruz Viyana'da. Türkiye'dekiler bu şansa sahip değil. Harika bir şey ya. Allah bize dünyanın en güzel suyunu vermiş. Kanka gel gel. Tarih kokayı. Viyana'nın Nemrut Dağı'na geldik. Bu taşlar bomba saldırısında parçalanmış ve onların arta kalanları. Tiergarten'a doğru gidiyoruz, hayvanat bahçesine. kırk sekiz euro yani yirmi dört euro kafa başı.
T L bazında.
on sekize çarp kanka, benim matematiğim kötü. Fişini de gösterelim. İki kişi kırk sekiz euro. Kur kaçta? on sekiz mi? Değişti mi? Her gün değişiyor çünkü. sekiz yüz altmış dört T L. Pahalı kanka. Niye girdik biz buraya?
Pelikanın Türkçesini söylüyorum. Pelikan. <laughs> Lan dövüşmeden oynayın. Merhaba. Çocukluğumu yaşayamadım da. İyi ki geldik ya. Yaşamıyoruz.
Geldik ya işte.
Yok yok. Aha.
Yok abi.
Oha balığa bak lan. Gerçek mi bu? Oğlum başım döndü lan. Piranya mı? Harbi piranyaymış lan. Üstten böyle parmağımı bandırasım geldi. Ne? Ne oldu? Nereye? Gel gel. Nemo'yu bulduk. Hayvan boku kokuyor. Kendimi köyde hissettim. Şu an burada kurt mu var? Nerede? Kurt hiç gösterir mi kendini? Wolfsblick. Oğlum Viyana'nın göbeğinde neler neler var da ben bilmiyorum ya. Ananı. <laughs> Korktu oğlum.
Korktu mu?
Bak bak ona sinirleniyor, kafasını çarp vuruyor. Korkuttu beni ya. Yoruldum. Kaç kilometre gittik acaba? Hep de böyle ha, yokuş. Gel gel, tarih var. Er wurde siebzehnhundertzweiundzwanzig in Brandenberg in Tirol erbaut. Atma lan, bu başka bir şeyden bahsediyor. Yanlış enformasyon. İnanmayın. Kat. Ne yapıyorsun lan? Sizi yerim lan ben. Tiplere bak.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, yorumlara yorumunuzu katmayı ve destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle. Adios amigos.